Herkese merhaba arkadaşlar. Yapay Zeka Kavramları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün print komutu ile işe başlayalım istiyorum. Aslında bir önceki videoda Python kurulumunu yaptıktan sonra test etmek için bir şekilde kullanmıştık. Ama tabii ki farklı kullanımlarına, farklı senaryolarla bu komutu çeşitlendirebiliriz. Diyelim ki tek satır değil çift satır yazacak olsak, araya boşluk bırakacak olsak ya da belki dinamik yazılar ekrana yazdırmak istiyoruz. Dolayısıyla print komutunu farklı varyasyonlarla kullanabiliyoruz. Eğer İngilizceye hakimseniz print yazdırmak demek. Güncel hayatımızda printer kelimesini kullanıyoruz. Dolayısıyla yazma işlemini, yani ekrana bir sonuç çıkarma işlemini yaptığını söyleyebiliriz. Basit bir print kullanımıyla başlayalım. Eğer neden bahsettiğimi bilmiyorsanız şimdi anlama fırsatı yakalayacaksınız. Print selam yazalım mesela. Print'ten sonra bir parantez açtım ve bu parantez içerisine kesme işaretiyle bir ifade bıraktım. String tiplerini iki ders sonra işleyeceğiz. Dolayısıyla şu an sadece iki tırnak ya da belki yerine göre tek tırnakla etrafına çevirdiğimiz herhangi bir yazı ifadesini sembolize ediyor. Buraya selam değil de merhaba yazsaydık bu sefer de merhaba ekrana yazılacak. Print bana parantez içerisindeki kısmı geri ekrana yazdırıyor. Diyelim ki ben buraya yapay zeka kavramları yazdırmak istiyorum. Bu kodu çalıştırdığım zaman her iki komutun da aktif hale geldiğini ve buna göre cevabın döndüğünü görüyorum. Ama diyelim ki ben yapay zeka kavramlarını yazarken burada yeni bir satır istiyorum. Yani yukarıda yapay zeka, altında kavramlar yazacak. Print'in mantığını anladığımıza göre bu kısımdan kurtulabiliriz. Şimdi söylediğim kısmı yapmaya başlayalım. Print'te çeşitli karakterler, çeşitli ifadeler gözüktüğünün dışında da görev alabiliyor. Bunda neyi kastediyorum? Hangi tip klavye kullanıyorsanız tabii ki yeri değişecektir ama backslash yani ters taksim işaretini koymak için Alt G R ve yıldız tuşuna basmamız gerekiyor. Eğer backslash yaparsanız ki bunun karşılığı Windows'ta şu işarete denk geliyor. Bundan sonra N harfini koyarsanız bu İngilizce'de new line yani yeni satır anlamına geliyor. Derleyici burada gördüğünüz backslash ve N harfini birlikte algılıyor ve bunun bir şey olduğunu bildiği için buna göre aksiyon veriyor. Bu kodu çalıştırdığımda yapay zeka ile kavramlarının satır kırılımı ile ayrıldığını görmekteyim. Her ne kadar ben burada tırnak içerisinde backslash ile yazsam da bunun etkisini görüyorum. Tabii ki burada tek kesme işareti mi yoksa buradaki alıntılama işaretini kullandığımızda bir alakası yok. Gördüğünüz gibi aynı şeyi tek tırnakla da yapıyorum. Kodu çalıştırdığımda aynı sonucu alıyorum. Bunun dışında birçok farklı özel karakterler var. Print komutunun gözüktüğünden farklı olarak yorumladığı birçok farklı özel karakter var. Şimdi diyelim ki benim adım dedikten sonra Ahmet yazsın.
Artık burada göstermek istediğim backslash n değil backslash t. Backslash t içeriği olan girdi mesafesini sembolize ediyor. Bu kodu çalıştırdığım zaman benim adım yazdıktan sonra o boşluğun karşılığı olan hücre kadar boşluk bıraktı ve sonra Ahmet yazdı. Dolayısıyla backslash t harfi de farklı bir özelliğe sahip. Şimdi dinamik ve statik farkından bahsedeyim. Benim adım Ahmet gibi ifadeler yazabiliyorum. Ama aynı zamanda aslında her kullanıcıya göre buradaki benim adımdan sonra gelecek kısım farklı. Yani şunu demek istiyorum. Benim adım kısmını yazdıktan sonra boşluk bırakıyorum. Buradan sonra bir ifade gelecek. Ahmet de olabilir, Oğuz da olabilir. Artık isminiz neyse ona göre değişebilir. Tabii ki bunun kullanımını daha iyi anlatmak için size öncelikli olarak değişken kavramını anlatmam gerekiyor. Değişken kavramını da bir sonraki derste ele alacağız. Ama az önce söylediğim gibi isim aslında bir değişken adı. Buna karşılık tuttuğumuz isimler, yani bu Ahmet, Ali, Yusuf gibi değişkenin değerine denk geliyor. Eğer değişken üzerinden anlatsam çok daha iyi anlaşılırdı. Ama şu an sadece print ile ilgilendiğimiz için farklı bir yöntem kullanacağım. Burada göstermek istediğim ifade format ifadesi. İki tırnak arasına getirdiğimiz veya yazmakta olduğumuz bu süslü parantezin içerisini dolduracak bir ifadedir. Yani benim adım yazdıktan sonra süslü parantez bıraktım. Bu alıntılama işaretinden sonra nokta format yazdım. Buraya mesela Ali yazdırmak istiyorum. Kodu çalıştırdığımda gördüğünüz gibi benim adım Ali yazdı. Çünkü burada Ahmet ifadesinde boşluk süslü parantez içerisinde doldurulmasını format komutuyla sağlamış oldum. Çünkü burada Ali ifadesinde boşluk süslü parantez içerisinde doldurmasını format komutuyla sağlamış oldum. Dediğim gibi burada eğer Ali diye bir değişken atasaydınız burada değişen her ifade buradaki içeriği de ona göre hangi o an güncel değere aitse ona göre değiştiriyor, update ediyor olacaktı. Formatın kullanıldığı farklı yerler de var. Sadece bir tane değil iki tane kullanmak istiyorsanız benim adım Ahmet ama yaşım diyelim. Buraya bir tane daha süslü parantez bırakalım. Daha sonra burada formatın içerisine Ali'den sonra virgül koyup devamında yaşımı yazıyorum. Kodu çalıştırdığımız zaman sırasıyla Ali ve yirmi yazdı. Kodu çalıştırdığımız zaman sırasıyla ilk süslü parantezin olduğu yere ilk değeri, ikinci format içerisindeki değeri de buradaki ikinci süslü parantez içerisinde dolduracak. Bu gördüğünüz ifade aslında çalışacaktır. Herhangi bir sorun olmayacaktır ama aynı zamanda doğru bir kullanım için yapılabilecek şeylerden bir tanesi de süslü parantezin içerisine indeks koymak olabilir. Şunu kastediyorum. Normalde burayı bir liste olarak düşünürseniz ilk elemanın sıfırıncı, Der. Sonra bir, iki, üç, dört, beş diye saymaya başlıyor. Bu bilgisayar terminolojisinde çok normal bir şey. Saymaya sıfırdan başlıyor. Daha doğrusu indeks sıfırdan başlıyor. Sıfırıncı indeks buradaki ilk elemana tekabül ediyor. Dolayısıyla format içerisinde gözüken elemanlardan da ilk elemanı dolduruyor. Yaşımsa burada gördüğünüz ikinci konumdaki birinci indeksli eleman. O yüzden yaşımdan sonra da buraya bir yazıyorum. Bu kodu çalıştırdığımızda yine aynı sonucu alıyoruz. Peki ben burada hata yapsam, sıfır ile birin yerini ters yazarsam derleyici bunu otomatik olarak algılayıp düzeltecek mi? Tabii ki hayır. Siz hangi indeksle veriyorsanız ikinci konumdaki bir indeksli elemanı önce buraya koyacak. Benim adım yirmi, sonra da yaşım dedikten sonra sıfır indeksli birinci eleman olan Ali'yi buraya koyacaktır. Bunun da ötesinde, yani indeks numarası vermekten de öte bir başka yöntem daha var. Aslında sektörde en kabul gören, en dayanıklı, en patlamaya daha az mahal veren yöntemi ise bir değişken ismi atama yöntemi. Onu da şu şekilde yapabilirsiniz. Diyelim ki burada ad diye bir şey tanıtalım. Şimdi ne oldu çok anlamamıza gerek yok. Yaşım dedikten sonra da süslü parantez içerisine yaş yazalım. Daha sonra buraya ad eşittir Ali, yaş eşittir yirmi diye yazacak olursanız ve kodu çalıştırırsanız bu sefer format üzerinden değişken ismini ve değişken değerini okuyarak ekrana yazdıracaktır. Bu yöntem şu ana kadarki en sağlıklı yöntem. Çünkü gördüğünüz gibi burada iki tane boşluk var. Bunları sırasıyla atama yapıyor. Tabii ki çalışacak. Çalışmasında herhangi bir sorun yok. Ama başka birisi kodunuzu okursa bu okunaklılığı azaltan bir şey. Bir de yeri geliyor mesela burada on tane boşluk bırakıyorsunuz ama burada on tane veri geçmeyi unutuyorsunuz. Bu en son gösterdiğim yöntem sizin için daha iyi olacaktır. Buradaki güzellik şu. Değişken ismi üzerinden içeri doldurmaya kalktığımız zaman artık bundan sonra hangi sırada verdiğimizin hiçbir önemi yok. Buradaki ad değişkenini alıp sona koyarsak, daha sonra virgülü alıp buraya koyarsak kodumuzu çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi benim adım Ali, yaşım yirmiyi aynı şekilde alabiliyoruz. Yani burada önce yaşı tanıtıp sonra adı tanıttığım halde değişken olarak herhangi bir değişiklik olmayacak. Çünkü aslında hangi parametre nereye gelmesi gerektiğini ben zaten söylüyorum. Dolayısıyla değişken atamada sıralamanın hiçbir önemi yok. Bu da print'in bir başka kullanımı olarak düşünülebilir. Tekrar üzerinden geçecek olursak print ekrana bir şey yazdırmanıza yarıyor. Print ifadesini kullanırken basit bir text ifadesi kullanabileceğiniz gibi aynı zamanda içerisinde özel karakterler yani backslash n veya backslash t harfi gibi okunaklılığı değiştirebileceğiniz çeşitli çıktılar alabiliyorsunuz. Yeni satıra geçebiliyorsunuz, araya boşluk bırakabiliyorsunuz. Bunların da ilerleyen derslerde farklı varyasyonlarını işleyeceğiz.
Bunlardan başka neler aldık? Hemen onlardan kısaca bahsedeyim. Format komutunu ele aldık. Bir yazının içerisinde statik değil aynı zamanda dinamik doldurma işlemi yapabileceğimizden bahsettik. Birden fazla parametre üzerinden bunları nasıl kullanabileceğimizi konuştuk. İndeks üzerinden ve değişken ismi üzerinden nasıl atamalar yapabileceğimizi ele alarak şimdilik print komutunu tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki derste değişkenlerden bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, bu dersimiz buraya kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.